Başkanı Sayın Ümit Özdağ Çalar Saat'te olacak diye konuşacağımız pek çok konu var. Ekonomiyi de konuşacağız ama ağırlıkla konuşacağımız konu memleketimizde ne oluyor, sokaklarımızda ne oluyor, sınırlarımız ne durumda acaba? Bir itiraf da geldi. Bir günaydın diyeyim size. Hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Bu hayat pahalılığında siz sabredebiliyor musunuz? Sayın Mehmet Şimşek'in yeni açıklaması sabredelim biraz yönünde.
Evet, 2024'e 25'e kadar sabredin diyor. Mehmet Bey'e önerim bir pazara çıksın ve halk arasında dolaşsın ve kuyrukta bekleyen, ekmek kuyruğunda, ucuz ekmek kuyruğunda bekleyen emeklilerle konuşsun ve 7500 lira emekli maaşıyla geçinmek zorunda kalan insanlarla konuşsun. Bakayım nasıl geçiniyorlar. Milyonlarca insan bu parayla geçinmek zorunda kalıyor. Yetim maaşıyla geçinmek zorunda kalanlarla konuşsun. Tabii 4-5 yerden maaş alanlara biraz sabredin demek kolay. Ama almış olduğu parayla kirasını zor ödeyen, doğalgazını zor ödeyen, elektriği zor yetiştiren, okula çocuğunu yollamak zorunda olan ya da yollayamadığı için çocuğunu ortaokuldayken okuldan almak zorunda kalan, üniversiteyi çalışmış kazanmış ama bir başka şehirde çocuğunun kirasını veremeyen, bundan dolayı çocuğunu oğlum üniversiteyi bırakmak zorundasın, bu sene ertele, gelecek sene bir bakarız demek zorunda kalan babaya, anneye sabır önermek çok kolay. Ama insanların sabredecek hali kaldı mı? Hayır, insanların sabredecek hali kalmadı. Birçok insan açlık noktasında yaşıyor. Eğer hükümetin vermiş olduğu rakamları kabul bile etsek, yine Türkiye şu anda açlık sınırında milyonlarca insanın yaşadığı bir ülke durumunda. Ve buna rağmen alınan hiçbir önlem Türkiye'yi düzlüğe çıkartacak önlem değil, aksine ekonomik krizi ağırlaştıracak ve Türk ekonomisini bütün bir yüzyılı kaybedecek. Bakın, bütün bir yüzyılı kaybedecek şekilde bir yeni sürecin içerisine sokuyorlar. Ne demek istiyorum? Ucuz iş gücü diye milyonlarca kaçağı, sığınmacıyı Kendi ana dillerinde okuma yazma dahi bilmeyen niteliksiz, vasıfsız işçiyi ekonomiye sokuyorlar ve böylece Türk insanı işini, aşını kaybederken Türkler çalışmak istemiyor diye bir yalan söylüyorlar. Sonra bu niteliksiz işçileri sigortasız vesaire sömürürken katma değeri yüksek ürün üreterek Türk ekonomisinin önünü açabilecek olan insanlarımızın ise yurt dışına gitmesinin önünü açıyorlar.
İSO Başkanı'ndan bu yönde bir açıklama geldi.
Evet.
Kitabın ortasından konuştu ve bu Türkiye'yi karanlık bir dehlize sokmaktır dedi ve biz buna karşıyız dedi.
Evet. Evet.
Birlikte dinleyelim mi?
Dinleyelim. Evet.
Sonrasında görüşlerinizi almak isteriz.
Kesinlikle.
Buyurun.
Kesinlikle.
Türkiye'nin sadece emekten rekabet gücü yaratmak adına gelecek sosyolojik, demografik yapısını sıkıntıya sokacak, tehdit altına alacak olan bir nüfuslaşma yapısına da biz İstanbul Sanayi olarak karşı olduğumuzu burada net bir şekilde söylemek istiyorum. Böylesine bir gidişatın sonu olmayan bir dehlize bizi götürme riski var. Yabancı çalıştırma ölçüsünü kaçırma noktasında hiçbirimiz bu mesuliyeti alamayız. Sanayideki istihdamın önünü limitsiz açarsak bu yarınki nesillerimize vereceğimiz toplumsal sorumluluğumuz adına bizi ciddi anlamda yük altında bırakır.
İSO Başkanı'nın yapmış olduğu açıklama bu. Evet. Önceki dönemde mesela işte Özhaseki'den duymuş olduğumuz, yani onlar ekonomiden çekilirse bu ülkenin ekonomisi batar. Onlar olmasa çarklar dönmez. Mesela Cumhurbaşkanı danışmanlarından birisi Yasin Aktay'ın açıklamasıydı ama iş dünyası da meseleye bu ülkenin demografik yapısını koruyacak şekilde yaklaşıyor. İSO Başkanı'nın açıklaması.
Evet, hem de ülkenin demografik yapısının korunması ama aynı zamanda bakın 4 ülke büyük bir ekonomik çıkış gerçekleştirdiler. Almanya savaştan sonra, Japonya savaştan sonra, Çin ve Kore. Bütün bir ülke yıkılmışken Alman mucizesi neyle gerçekleşti? Hangi sermayeyle? Beşeri sermaye. Yani yetişmiş insan gücü Alman mucizesini gerçekleştirdi. İki nükleer bomba yemiş Japon mucizesini yine Japon mühendisleri gerçekleştirdi. Çin, Kore, bunlar yüksek katma değer üreten ekonomiler durumuna geldiler. Almanya ve Japonya gibi. Şimdi yüksek katma değeri nerede üretirsiniz? Organize sanayi bölgelerinde üretirsiniz. Yüksek katma değeri nerede üretirsiniz? Teknoparklarda üretirsiniz. Teknoparklarda kimleri çalıştırırsınız? Okuma yazma bile bilmeyen Afgan'ı mı?
Okuma yazma bile bilmeyen Suriyeli'yi mi teknoparkta çalıştırırsınız? Hayır. Bunların ağırlık kazandığı bir ekonomi geri teknolojiler ekonomisidir ve bu Türkiye'yi bir yere götürmez. Bakın, Türkiye'nin çıkışı organize sanayi bölgelerinde ve teknoparklarda. Şimdi Türkiye'de teknoparklarımız var. Sayıları az. Oysa kurtuluş burada. Biz mesela parti olarak teknoparkların sayısının arttırılmasını ve özellikle şimdi Batı'da teknoparkların kurulması pahalı bir süreç oldu. Bunların doğu illerimize de Orta Anadolu'ya da güçlü bir şekilde destekle kaydırılması gerektiğini düşünüyoruz. Bir teknoparkın ihracatı, teknopark dediğiniz mesela bu bina kadar bir yer.
Evet.
Birçok ilimizden fazla. İlim bütün ekonomisinden, bir büyük ilim bütün ekonomisinden fazla bu kadar yerde üretim yapıyorsunuz.
Katma değerli üretim denilen bu.
Evet tabii. Şimdi yazılım yapıyorsunuz.
Yazılım çünkü.
Bakın bunu üretiyorsunuz. Şimdi bunu ürettiğiniz zaman tonlarca buğday üretmiş gibi oluyorsunuz. Biz buğday üretmeyelim demiyoruz. Hayır, tarım ve hayvancılıkta da Türkiye'nin büyük potansiyeli var. Bunu gerçekleştirmek zorundayız. Ama AK Parti,
Ama Türkiye'de çalışanların önüne bir tehdit gibi işte sığınmacılar çalışmazsanız onlar var gibi bir yaklaşım mı var?
onlar çalışırlar. Evet, Türk'ün elinden işe alınıyor. Sonra Türk insanı çalışkan diye çalışmak istemiyor. Bu büyük bir yalan. Türk ekonomisini Türk insanı kurdu. Türk ekonomisini Türk mühendisi kurdu. Türk insanı çalışkandır. Almanya'da çalışıyor da Türkiye'de mi çalışmıyor Türk insanı? Hollanda'da çalışıyor da mühendislerimiz Türkiye'de çalışmak istemiyorlar mı? Bakın sadece bir askeri şirketimizden geçen sene içerisinde giden mühendis sayısı 700'ü buldu. Bunlar içerisinde Finlandiya'ya giden var, Japonya'ya giden var, Amerika Birleşik Devletleri'ne giden var, Hollanda'ya giden var. Hollanda'da yazılım şirketlerine Hollandalılar isimler vermişler. Türkiye'deki firmaların isimleri bilmem ne, şimdi adlarını söylemeyelim, bilmem ne katı. Neden? Çünkü o şirketten gelen yazılımcılar orada. Şimdi bunlar giderken bunların gitmesine ses çıkartmayan, doktorlarımızın Almanya'ya gitmesine ses çıkartmayan, giderlerse gitsinler diyen, şimdi hemşirelerimiz gidiyor, giderlerse gitsinler diyen bir ekonomik anlayış, öbür taraftan da sınırdan kaçak girip beraberinde uyuşturucu getiren, beraberinde hastalık getiren, bakın hastalık getiriyorlar.
Ama nasıl yani bizim
Cüzzam geldi Türkiye'ye kardeşim. Sivas'ta bundan birkaç sene önce cüzzam çıktı ortaya.
Bir Afgan getirdi.
Şimdi önceki Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın cümlesiydi. Sınırlarımız taş gibi, kesinlikle geçiş yok. O açıklamaları duyduk. Sonra mesela dün de yeni bir açıklama var İçişleri Bakanı'ndan, Ali Yerlikaya'dan. Yani son 4 ayda İran sınırından hangi ülkelerden kaç kişi gelmiş, nasıl gelmiş haberimiz hazır.
Lütfen.
Bu konuyla ilerleyelim ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan gelen o itiraf gibi açıklamalar.
Şu an tam İran-Türkiye sınırının sıfır noktasındayız. Devam edersek İran köyüne geçmiş olacağız. Gitmiyoruz mu İran'a?
Hudutlardan herhangi bir kaçak geçe asla müsamaha yok.
Düzensiz göçmenler ağırlıklı olarak Afganistan, Pakistan, Özbekistan, İran hududundan gelenler.
Çakma Goebbels Fahrettin Altun. Duydun mu bak? İçişleri Bakanı diyor ki düzensiz göç özellikle Afganistan, Pakistan, Özbekistanlılardan oluşuyor. İran sınırından ülkemize giriş yapıyor dedi. Ben de bunu demiştim.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya göreve geldiği günden bu yana düzensiz, yani ülkeye kaçak yollarla giren göçmenlerle ilgili büyük çalışma yaptıklarını anlattı. Kaçakların İran sınırından Türkiye'ye giriş yaptığını söyledi. İYİ Parti Milletvekili Selçuk Türkoğlu'nun kaçak geçişlere dikkat çekmek için İran sınırına gitmesi sonrası İletişim Başkanlığı vekili yalanlamıştı. Ama İçişleri Bakanı Yerlikaya İran sınırından giriyorlar dedi.
Şimdi buyursun İçişleri Bakanlığı da yalanlasın. İran sınırından herhangi bir geçiş olmuyor desin de görelim.
Ülkemize yasa dışı yollardan gelen yabancılara da düzensiz göçmen diyoruz.
Afganlar daha çok erkeklerle geliyorlar ve askerlik çağındaki erkeklerle.
Göreve başladığımız günden 22 Eylül'e kadar 97.363 düzensiz göçmen yakaladık. 42.875 düzensiz göçmeni deport ettik.
Geri kalan diğer düzensiz göçmenlerin sınır dışı işlemleri ise devam ediyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya İstanbul'da başlayan mobil göç noktası uygulamasının 1 Ekim'de Adana, İzmir ve Ankara'da da başlayacağını açıkladı. 1 Aralık'tan itibaren tüm Türkiye'de kaçak göçmenlerle mücadele noktaları kurulacak dedi. Suriyeli sığınmacılarla ilgili paylaşımları nedeniyle 8 gazetecinin tutuklanmasına tepki de sürüyor.
Ergenekon operasyonuna benzer bir operasyon başlatıyorlar. Tutuklanan arkadaşların attığı tweetlere bakıyoruz. Hukuka aykırı bir şey yok. Hala avukatlar dosyayı görmüş değiller. Savcı dosyayı göstermiyor. Dosyada gizlilik kararı yok. Buna rağmen savcı göstermiyor.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ gazetecilerin tutuklanmasıyla ilgili Ergenekon operasyonu benzetmesi yaptı. O soruşturmanın savcısıyla ilgili de dikkat çekici iddialar paylaştı.
Bu savcı bir kitap yazmış, Mülteci hukuku diye ve girişinde bugünkü politikalar övülüyor. Zafer Partisi ile ve benle ilgili bütün davalarda bu savcıya gidiyor. Bize diyorlar ki susun. Susun yoksa sizi tutuklarız.
Peki susacak mısınız?
Hayır, susmayacağız tabii ki. Yani ülkemiz bir felakete sürükleniyor. 13 milyon sığınmacı ve kaçak bu ülkeye girmiş. Bakın size yanımda bir harita getirdim. Bunu göstereyim yakından. Bakın.
Evet, bu kameraya gösterelim efendim. Evet, tam.
Efendim, evet.
Evet.
Bakın Türkiye etrafında bir kuşatma var. Türkiye etrafında bir kuşatma. Ve bu kuşatmanın bir başka boyutu. Burada PKK, YPG yetiştiriliyor. Türkiye'ye karşı yetiştiriliyor. Burada KDP ve PKK. Şimdi bu bölgede milyonlarca sığınmacı yaşıyor. Bu aynı zamanda bakın bu sarı çizgi var ya buradaki bu üstte Sevr haritasında Türkiye'den kopartılan bölgeyle aynı. Mardin'e kadar uzanıyor. Tesadüf mü bunlar? Hayır. Şimdi 2011 senesinde Suriye'de iç savaş çıktı. İç savaş çıkmadan en son 2 hafta önce bir AK Partili başbakan eşliğinde bir grup iş adamı Suriye'ye gitti. 14 gün önce. 14 gün sonra da iç savaş başladı.
Kimdi o bakan?
Sanayi Bakanıydı sanıyorum. Ve 2009'da, yani ondan 2 sene önce Fransız Dışişleri Bakanı Londra'ya gidiyor. Kendisi anlattı bunu televizyonda. Londra'da İngiliz Dışişleri Bakanı diyor ki Fransız Dışişleri Bakanı'na, biz Suriye'de bir istikrarsızlaştırma programı başladık. Bize katılır mısınız? Fransız Dışişleri Bakanı bu teklifi reddediyor. Ama 2 sene içinde bütün Fransız şirketleri Suriye'den çekiliyorlar. Çünkü Suriye'de ne olacağını biliyorlar. Burnumuzun dibindeki Suriye'de ne olacağını bilmeden biz de bu 2009'dan 2011'e kadar Türkiye-Suriye sınırındaki mayınları temizliyoruz. Ve Türk iş dünyasında Suriye'ye yatırım yapmaya sevk ediyoruz. Şimdi bakın tekrar, bu hükümet burnunun ucunu görmüyor. Burnunun ucunu görmüyor. Nasıl Annan planında bütün bir Doğu Akdeniz'i ve Mavi Vatanı kaybetmeden Rumların ihtiraslarından dolayı kurtulduysak, nasıl FETÖ'ye devleti teslim ettiler, ondan sonra devleti zor geri aldıysak, nasıl Öcalan'a övgüler düzüp Türkiye'ye demokrasi getiriyor deyip arkasından Hendek çatışmalarında 744 tane jandarma ve polis özel harekatçımız şehit olduysa, binlerce yaralandıysa, bunların hepsini yapan, bunların hepsinin sorumlusu olan stratejik anlamda cahil bir zihniyet şimdi bu ülkeye 13 milyon sığınmacıyı dolduruyor. Sokakları güvensiz yapıyor. Yılda 11 milyar dolar bu insanlara harcıyorlar. Bakın 11 milyar dolar.
Siz bunları söylediğiniz için mi susturulmak isteniyorsunuz?
Evet. 11 milyar dolar Suriyelilere harcıyoruz. TİKA rakamları, resmi rakamlar. Onu da açıklayayım. Yılda TİKA üzerinden 8 milyar dolar harcıyorlar. Dünyanın değişik yerlerine, bunun yarısından fazlası Suriye'nin kuzeyine gidiyor. Bu 8 milyar doların. Şimdi
Bu paranın kaynağı ne peki? Mesela bugün Karar Gazetesi'nde al mülteciyi verelim vizeyi. Göç akınına karşı Avrupa'nın Türkiye tutsun formülü bu kez şantajla devrede.
evet.
Atina kaçakların kalması karşılığında vize kolaylığı sağlama önerisini gündemine aldı.
Türk halkının cebinden çıkıyor bu para. Avrupalıların verdiği, Birleşmiş Milletler'in verdiği falan falan değil. Harcadığımız para 150 milyar doları Türk halkı olarak geçti. 150 milyar doları geçti. Avrupalıların vermiş olduğu para Dünya Bankası'nın toplam 12,5 milyar dolar. Ve harcamaya devam ediyoruz. Bir de övünüyorlar. Biz diyorlar dünyada en fazla yardım yapan ülkeyiz, insani yardım. Güzel ama neden Amerika Birleşik Devletleri'nden, Fransa'dan, İngiltere'den, Kuveyt'ten, Suudi Arabistan'dan daha fazla yardım yapıyoruz? Ondan sonra Erdoğan diyor ki, bugün Avrupa halkları kendi topraklarında huzur ve güven içinde yaşıyorsa Türkiye'nin ve Türk milletinin fedakarlığı sayesindedir. Size kimse sordu mu? Avrupa'nın güvenliği için, Avrupa halklarının güvenliği için siz, eşiniz, çocuklarınız, anneniz, babanız fedakarlık yapmak istiyor musunuz?
Hatta bu bir soru olarak da vatandaşın önüne gelsin ve referandum teklifleri de var.
Ha, geldi mi? Şimdi evet ben de diyorum ki gelin hadi Türk halkına soralım, biz bu fedakarlığı yapmak istiyor muyuz? Biz kendimiz ilaç parasını verirken Suriyelilerin bedava ilaç almasını Türk halkı istiyor mu? Hastanede Suriyelinin arkasında beklemek istiyor mu? Türk esnafa sorun Gaziantep'te. Kendisi vergi verirken Suriyeli esnafın %80'inin ruhsatsız çalışmasından Gaziantep esnafı memnun mu? Şimdi bunların cevapları çok açık. Bunları söylediğimiz için de diyorlar ki siz tahrik ediyorsunuz. Esas siz tahrik ediyorsunuz. Bu ülkeye 13 milyon sığınmacıyı ve kaçağı sokarak siz tahrik ediyorsunuz. Biz sadece sizin yapmış olduğunuz bu rezil politikanın sonuçlarını Türk halkına anlatıyoruz. Efendim siz Arap düşmanlığı yapıyorsunuz. Hadi oradan. Biz Araplara düşman değiliz. Biz Arapları Türkiye'de turist olarak istiyoruz. 2015'te ben Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep adayıyken yine bu konuyu Türk siyasetinde gündeme getiren ilk kişiydim ve şu sloganla getirdim. 500 bin Suriyeli gitsin, sığınmacı gitsin, 500 bin turist gelsin. Evet, Suudi Arabistan'dan da, Kuveyt'ten de, Birleşik Arap Emirlikleri'nden de hepsinden turistler gelsin. Geçen hafta Genel Başkan Yardımcımızın imzasıyla bütün bu büyükelçiliklere mektup yolladık. Öğrenciler ve turistler ülkemizde hoş geldiler, bekliyoruz. Ama şimdi Ürdün Kralı diyor ki ya ben Suriyelileri ülkemde istemiyorum. Ürdün Kralı Arap karşıtı mı kardeşim? Lübnan Cumhurbaşkanı yeter artık diyor. Suriyeli sığınmacılar vatanlarına dönsünler.
Türkiye neden demiyor? Mesela
Peki Arap olan Lübnan Cumhurbaşkanı mı da Arap karşıtı? Şimdi bir de İslamofobi lafı çıkarttılar. İşte bunlar İslam karşıtı. Tekrar gösteriyorum. Bu Hoca Ahmet Yesevi'nin dergahında, türbesinde, yani Türkler arasında İslam'ı yayan ve bütün Türklerin üzerinde Alevisiyle, Sünnisiyle birleştiği tek isimdir. Biz Zafer Partisi'ni Anıtkabir'i ziyaret ettikten sonra Hoca Ahmet Yesevi'nin Türkistan'daki türbesinde dua ederek kurduk.
şimdi o coğrafyadan da ülkelerden de bu yanıtlar gelirken seçim öncesinde duyduk. Cumhurbaşkanı biz de göndereceğiz demişti ama Birleşmiş Milletler'de hani o onurlu geri gönderişi söyleyen liderlerden birisiydi. Şimdi Birleşmiş Milletler'de farklı ifadelerini de duyduk. Ev sahipliğine devam edeceğiz dedi Cumhurbaşkanı.
Evet. Tabii
Biz niye göndermiyoruz o zaman?
biz Zafer Partisi olarak Türk milletine söz veriyoruz.
Anadolu Kalesi projesiyle bir sene içerisinde Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Gözetim Sistemi kurarak, yani dönen insanlara kötü davranılmamasını sağlayacak bir sistem ve Suriye rejimiyle anlaşarak ve el sıkışarak bu insanların vatanlarına insanca şartlarda dönmesini sağlayacağız. Biz Türkiye'nin demografik yapısının bozulmasına karşı olduğumuz kadar Suriye'nin demografik yapısının bozulmasına da karşıyız. Biz Türkiye'nin bölünmesine karşı olduğumuz gibi Suriye'nin ve Irak'ın bölünmesine de karşıyız. Ama artık Türk insanı bu yükü taşıyamıyor. AK Partili de taşıyamıyor, CHP'li de taşıyamıyor. İyi Partili de, Zafer Partili de, MHP'li de taşıyamıyor. Evet. Bu insanlara düşmanlığımız bizim tarihimizde olmamış böyle bir şey. Türk milleti ırkçı bir millet değil. Hiç olmamış. Bundan sonra da olmayacak. Bizim fıtratımızda yok bu. Ama 100 kişilik bir tekneye 200 kişi bindiremezsiniz kardeşim. Biz de bu insanlar vatanlarına dönsünler. Can güvenlikleri sağlanmış bir şekilde ve
Suriye'de durum ne? Yani bitmedi mi orada iç savaş?
çok büyük ölçüde bitti. Bundan sonrası artık PKK-PYD'nin halliyle, ki bunu Suriye rejimi yapması gerekiyor. Biz bu konuda onlara destek vereceğiz. Türkiye'nin kontrol edemediği tam anlamıyla bir bölgede, ara tampon bölgede dünyanın en fazla terör örgütü yoğunlaşmasının olduğu bölge var. Bunu Ruslar ve Suriyeliler bitirirler. Şu anda Türkiye'nin pozisyonu bunu engelliyor. Ya buradan gidecekler.
Şimdi mesela o zaman bizim Mehmetçiğimiz de o sınırda, tampon bölgede istiyor. Kendi sınırlarının içinde olup bu mücadeleye destek mi vermeli yoksa orada kalarak mı?
Hayır, biz o Suriyeliler giderken aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri de kademeli olarak o bölgeden çekilmeli ve kendi sınırımıza gelmeliyiz. Bütün bunlar gerçekleşirken tabii bu Türk halkı üzerinde sadece gelecekteki demografik değişim değil. Yani Türklerde doğum oranı 1.7, Suriyelilerde 5.3. Şimdi 2040 yılında Türkiye'de 20 milyon Suriyeli var. Türkiye'nin toprak bütünlüğünü muhafaza edebilir misiniz? Hayır, edemezsiniz. Biz bir milletiz yalanını söylüyor bazıları. Bu kadar büyük ahlaksızlık olmaz. Bir 300 sene, 400 sene Osmanlı Türk hakimiyetinde yaşadılar. Bir millet olmadık.
Olmadığımızın kanıtı Birinci Dünya Savaşı'ndaki politikaları. Bu kötü bir şey de değil.
Bir rakam verdiniz, bir istatistik verdiniz.
Yani Araplarla neden bir millet olur?
O zaman 2040 yılında Türkiye'de Türk nüfusu, Suriyeli nüfusu ne oluyor sizin hesaplamanıza göre?
Suriyeli nüfusu 20 milyonu aşıyor.
20 milyonu.
Bunun içinde Afgan'ı falan saymıyorsunuz. Onlar ayrı. Bu taşınabilir bir demografik yapı değil ve yanlış politikalarla da teşvik ediliyor Suriyeliler. Bakın Suriyeliler Türkiye'de Suriye'de doğurduklarından daha fazla doğuruyorlar. Neden biliyor musunuz? Üçüncü çocuktan sonra yardım yapıyoruz. Üçüncü çocuk yardımı, dördüncü çocuk yardımı, beşinci çocuk yardımı. Ya Türklere yapmıyorsunuz siz bu yardımı. Niye Suriyelilere yapıyorsunuz? Bunun izahı yok. Bunu ancak bu ülkeye zarar vermek isterseniz yaparsınız.
Ve şimdi bunlar yazıldığı için, çizildiği için, söylendiği için mi son günlerde tutuklamalara tanıklık da ettik.
Evet. Şimdi bunları söylemeyin. Bunları söylemeyin. Bunları söyleyen, bunları gündeme getiren gazetecileri halkı kin ve nefret. Şimdi bakın, Yargıtay'ın kararı var. Halktan kasıt Türk halkıdır. Suriyeliler, Afganlar halk değildir bir. İki, peki bu yazılarda kin ve nefret var mı? Yok. Mesela sizin televizyonunuz bir yayın yapmış. Onu almış koymuş. Bir başka gazete, bir başka haber ajansı bunları paylaşmışlar. Yani sadece gözaltına alınan bunlar mı? Hayır. Savcılara ve polislere ya kardeşlerim niye böyle davranıyorsunuz diye tweet atan Bursalı bir iş kadını gözaltına almışlar. İzmir'den bir hemşireyi gözaltına almışlar. 3 tane tweet attı diye. Ve tweetlerin hiçbirisinde kin yok, nefret yok, hakaret yok. Ve bu sadece kötü bir baskı operasyonu. Şimdi bu baskılarla nereye varırsınız? Yani bu insanları ne kadar hapiste tutacaksınız kardeşim? Tamam. Ne kadar? Öldürene kadar mı? Ha, hapse alıp hapiste
Yolunda herhalde her şey.
Evet. Sıkıntı yok Tolga.
Beyza dışarıda gözüküyor ama Mustafa. Arayayım onu da. Beraber mi katılalım?